Kardeşim neden durdun? Hadi devam edelim.
Birader gelene kadar ben sürdüm ya. Yeter abicim, yoruldum.
İyi tamam kardeşim ya. Şurada köy ne kadar kaldı zaten. Of ya tamam geç. Geç yanıma. Arkaya şimdi geldiniz. Hoş geldiniz bakalım DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi şu anda fakirle beraber bir köye yardıma gidiyoruz arkadaşlar. Fakir böyle çantasını falan da aldı arkadaşlar. O köye yardıma gideceğiz. Ve arkadaşlar o köyün muhtarı işini hiç doğru düzgün yapmadığı için arkadaşlar o köye yardımda bulunacağız. O köyün muhtarı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım fakir.
İyi birader, hadi gidelim.
Arkadaşlar vallahi billah şöyle hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köye de zaten yaklaştık DeadPies ailesi. Hop aracımızı şuraya şöyle park edelim. Tamam kardeşim burası iyi. Hadi gel inelim.
Tamamdır birader, ilk bir köylülerle konuşalım abicim. Paralar da hazır. Bu köyü tekrardan düzeltmemiz lazım.
Evet arkadaşlar bu köydeki insanlara yardım etmemiz lazım köylülere. Sizler de video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım DeadPies ailesi. Fakirle daha fazla video istiyorsanız video beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Eski şehrimize tekrardan döneceğiz bu arada. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi şu tarafa doğru gidelim. Gördüğünüz gibi köye şöyle bir bakıyorum. Köyde yanlış neler var? Hmm, bakalım arkadaşlar. İyi, köyün tarlaları iyi durumda yani. Burasının gördüğünüz gibi suyu var. Tamam tarlada bir sıkıntı yok gibi.
Dur bakalım birader, daha öbür tarlalara bir bakalım.
Tamamdır, ilk bir köyün yorum, köylülerin yorumlarını alalım. Merhaba köylü. Selam.
Anne sen mi geldin ne? Sen kimsin ne? Bak suyum yok.
Nasıl suyun yok? Bakayım. Aa gerçekten suyun yok. Ya bu köyün muhtarı buraya hiç iyi bakmıyor diyorlar. Doğru mu köylü?
Anne eyvallah la. Hiç de iyi bakmıyor. Açlıktan öleceğiz. Daha kuyuda su bile yok la.
Kuyuda su bile mi yok? Nasıl ya? Tamam merak etmeyin halledeceğiz. Gel fakir gel. Of.
Anne Mahmut ne? Nereden bulacak suyu? Ben ne bileyim ne? Görmüyor musun? Köyde su mu kaldı la? Muhtar hiç yardım etmiyor ne?
Merak etmeyin beyler. Biz size yardım edeceğiz fakirle birlikte.
Aynen öyle birader, biz bunlara yardım edeceğiz.
Tamamdır kardeşim gel beni takip et. Şuraya bak. Köyde harbiden su kalmamış. Her taraf her tarafta. Şurada gördüğünüz gibi samanlar var. Bilmem neler var. Şuna bakın arkadaşlar ya. Burada gördüğünüz gibi böyle kömürler falan var. Ana buranın hali ne?
Ha beyefendi hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burası kırıldı ve köyün muhtarı hiç yardım etmiyor yani. Hiç buraya kapattırmadı. Buraya köylüler düşüp duruyor.
Aa bu çukura köylüler düşüyor öyle mi?
Aynen öyle, dikkatli olun beyefendi. Allah Allah, ne kadar dandik bir köymüş lan. Bu köyün muhtarını harbiden tokatlayacağım ben.
Harbiden kardeşim tam tokatlamalı. Şuradan şöyle atlayalım. Hop hadi bakalım arkaya. Gel fakir sen de atla. Aferin fakire. Arkaya gördüğünüz gibi köy bayağı lanet. Aha bu elmas ev kimin lan? Beyefendi bir bakar mısınız? Bu elmas ev kimin böyle?
Anne o köyün muhtarı, lanet olası köyün muhtarı. Bıktık ya ondan, hiç sevmiyor onu.
Ha demek sevmiyorsunuz ha. Şuna bak kendine elmastan ev yapmış. Köylerin daha suyu bile yok. Arkaya bu köyü eski haline getirmemiz lazım. Kuyular muyular berbat halde. Şuna bakın. Kuyuda bakalım su var mı? Bak kuyuda su yok.
Anne bıktık la, bıktık la. Her gün kalktığımızda geliyor.
Gene su yok la. Bu nedir la? Anne yardım et.
Merak etmeyin köylüler, biz size yardım edeceğiz. Arkaya şuraya bakın. Ana bu köyün evi gitmiş bile arkaya bu köylünün.
Birader buna bir tane de ev yaptıralım.
Evet kardeşim. Merhaba köylü, kolay gelsin.
Anne hoş geldiniz. Vallahi evim yok. Gördüğünüz gibi burada yaşamaya çalışıyorum. Kapım da yok. Evimde yangın çıktı. Koyun muhtar yardım etmiyor.
Nasıl yardım etmiyor ya? Tamam merak etme, biz bunu da çözeceğiz. Biz bu köyün muhtarı olmaya geldik.
Harbiden öyle. Bak elimizde bir tomar para var. Bunlarla köyü tekrardan inşa edeceğiz.
Ha aynen öyle.
Anne harbiden mi la? Vallahi çok iyi yaparsınız beyefendi. Vallahi bekliyoruz sizi burada.
Tamamdır, siz bizi burada bekleyin. Hadi gel bakalım fakir. Şimdi bir köyün muhtarıyla konuşmaya gidelim.
Birader ben bunu tokatlarım ama.
Yok yok kardeşim, tokatlama, gel bakalım. Heh, şöyle kapısını çalalım. Aha, bir daha çaldım. Ee, açmıyor. Bir daha çaldım.
Oh ne var be ne var? Girin içeri.
Aa arkadaşlar bu ne lan böyle, şu tipe bak. Şuna bak, her şeyi yiyor. Ulan köyün muhtarı sen misin bakalım?
Evet benim. Ne oldu? Neden geldiniz buraya? Çıkın evden.
Ulan, ulan köye bir bakmıyor musun oğlum sen? Köyde su kalmadı.
Bana ne lan? Beni mi ilgilendirir? Benim burada karnım doyuyor mu doyuyor. <laughs> Beni devamı gerisi ilgilendirmez.
Demek öyle diyorsun ha? Şuna bak. Burada yemediği şey kalmamış. Her taraf elmastan altından. Seni şikayet edeceğim lan. Seni şikayet edeceğim devlet başkanına.
Edersen et be, hadi kaybol.
Hadi birader gidelim.
Tamam lan sen bekle bizi. Gel fakir gel. Hadi bakalım kardeşim. Hemen bir dilekçe yazalım arkaya. Şurada gördüğünüz gibi burada kutular var. Bu kutuların içine bir dilekçe yazıp atalım. Arkaya gördüğünüz gibi kitabı aldım. Şimdi buraya yazıyorum. Merhaba. Arkaya şuraya yazalım bakalım. Merhaba. Ben e, Metin Akgün yazıyorum arkadaşlar. Bu köyde köylülere hiç iyi bakılmıyor arkaya yazalım şöyle. Ve şöyle devam edelim arkadaşlar. E, kuyuda su kalmamış. Bütün tarlalar kurumuş. E, devlet başkanının dikkatine yazalım şöyle arkadaşlar buraya. Tamamdır. Bunu da şöyle imzalayalım arkadaşlar. Metin Akgün. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu şimdi buradan aşağı şöyle atıyoruz bakalım. Hop arkadaşlar şöyle atalım. Evet arkadaşlar bakın mail kutusuna attık valla. Hadi bakalım.
Ana sizi kerizler la. Orada hiç balt olmayacak oğlum.
Ne diyorsun lan, gir içeri.
Harbiden lan gir lan içeri. Bizi çıldırtma. Muhtar mısın nesin? Merak etme, seni işinden alıkoyacağız. Hadi fakir gel gidelim kardeşim. Arkaya bakalım. İnşallah arkaya düzelir bura. Şimdilik arkadaşı imkanlarımızla buraları yapmaya çalışacağız.
Anne ne oluyor la? Bu sesler ne böyle? La Mahmut galiba köye başkan geldi la. Anne galiba kurtuluyor oğlum. Birader köye başkan geliyor galiba, sesler ne?
Ne bileyim kardeşim bir bakalım bakalım. Neredeymiş ya bu? Arkaya bir saniye bakıyorum. Aa sesler bu taraftan geliyor. Aha arkadaşlar orada bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan?
Köye başkan gelmiş. Aa vallahi başkan gelmiş.
Anne kurtuluyor la bu muhtardan.
Arkadaşlar şuraya bakın. Başkanım. Aa merhaba başkanım. İyi günler dilerim.
Evet merhaba Metinciğim, nasılsın bakalım? Duydum, mesajınızı gördük.
Aa mesajımı gördünüz mü gerçekten? Buyurun başkanım, inanmıyorsanız bakın.
Aa vallahi başkanım hoş geldiniz. Biz de bu köye yardım yapmaya geldik.
Evet Fakir Bey, sizi de biliyorum.
Hadi bakalım başkanım gelin. Bakın bu tarlalarda gördüğünüz gibi hiç su yok.
Aa, evet görebiliyorum Metin Bey, hiç merak etmeyin, bunu halledeceğiz.
Hatta buyurun başkanım bakın. Bakın bu muhtar dediğimiz adam hep sinirli ve hep bize bağırıyor.
Hmm, demek öyle yapıyor ha. Bir de kendine elmastan yer yapmış. Ha, demek öyle, bütün köylüler aç kalırken bu adam elmastan evde kalıyor.
Evet bakın beyefendi, burada bir tane mağdurumuz var.
Anne ben mağdurum ne? Tamamdır, merak etmeyiniz beyefendi, size yardımcı edeceğiz, yardımcı olacağız.
Evet yardımcı olacaklar sana, hiç merak etme.
Vallahi birader hedefimize ulaştık.
Öyle kardeşim valla. Buyurun beyefendi, buyurun. Buyurun başkanım. Bakın şimdi gördüğünüz gibi kuyuda su bile yok yani. Bütün köyler açlıktan ağızları kurudu. Hah, şimdi gelin bir başkanla konuşalım. Bakın iyi izleyin şimdi. Ben muhtarın yanına gideceğim ve muhtar bana ne tepki verecek. Hemen şöyle kapıyı çalalım. Heh, muhtarım merhaba.
Lan gene mi sen geldin? Çık buradan, çık.
Ha, bak bak şimdi kim geliyor. Buyurun başkanım gelin.
Hem demek öyle yapıyordu ne muhtar? Ben sana demedim mi bir daha yanlış bir şey yaparsan seni işinden alıkoyarım diye.
Ya başkanım, yani yanlışlık oldu ya.
Ha yanlışlık oldu, yanlışlık. Artık işinden atıldın değil mi başkanım?
Evet artık bu çocuklar devralıyor. Fakirle Metin devralıyor bu köyün muhtarlığını.
Aynen, artık bu köyün başkanı biziz. <laughs> Arkadaşlar vallahi biz olduk. Hah.
Olamaz, olamaz.
Bal gibi de olur. Gel bakalım. Tamamdır. Başkanım çok sağ olun.
Tamamdır Metin Bey, artık kıyafetlerinizi giyip işinize başlayabilirsiniz. Bu köyün muhtarını da bu köyden atıyorum.
Tamamdır. Hadi bakalım muhtar bozuntusu, görüşürüz.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Ha görüşürüz görüşürüz. Hadi bakalım ba- ba- buyurun başkanım, ben sizi ağırlayayım isterseniz.
Hadi bakalım, iyi günler dilerim.
Hadi bakalım görüşürüz başkanım. Arkadaşlar başkan gidiyor. Oo arkadaşlar vallahi köyün başkanı olduk artık. Gördüğünüz gibi köyün başkanıyız.
Birader kapıda bir sürü köylü var, bir bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, köylüler artık yardım icraat vakti geldi. Gördüğünüz gibi burada tüm köyün e, yakıtını karşılayacak kadar kömür var arkadaşlar. Ve burada da gördüğünüz gibi evleri tamir edebileceğimiz kadar bloklar. Burada da köyün bütün su ihtiyacı var. Evet arkadaşlar, bu köyü tekrardan yapıyoruz resmen. Evet köylü halkı merhaba.
Anne yeni başkanımız bu mu ne? İnşallah icraat gösterir ne?
Merak etmeyin beyefendi, icraat göstereceğiz tabii ki. Bu köyün artık yeni başkanı biziz. Hiç merak etmeyin. Bol bol suyumuz, bol bol kömürümüz var yani.
Anne gerçekten mi la? İyiymiş la valla, beğendim ben bu köyün başkanını.
Ben de beğendim vallahi la.
He, beğeneceksiniz, hiç merak etmeyin. Hadi bakalım beyler, dağılabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Buradan göreceğim ilk bir tane adam vardı arkaya, biliyorsunuz. Onun bir yerini yapalım arkadaşlar. Evinde biliyorsunuz sıkıntı çıkmıştı. Şu suları da alalım arkadaşlar. Fakir sen de bana yardım et. Sulardan sen de al kardeşim. Tamam mı?
Tamamdır birader, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı da alıyorum. Şunları şöyle. Tamamdır. Şimdi bu köy arkadaşlar iyicene tekrardan yapacağız. Şimdi buraları bir su dolduralım arkaya ilk önce. Şöyle arkadaşlar. Şöyle suyu doldurduk. Gördüğünüz gibi buranın suyunu hallettik. Yeşillenmeye bile başladı hemen arkadaşlar. Hiç sen oraya su koyma kardeşim daha fazla. Gel bakalım benimle.
Tamamdır birader, geldim.
Evet arkadaşlar, buradan aşağıda şöyle suları dökelim. DeadPies ailesi. Heh, şuradan da bir tane. Tamamdır. Arkaya gördüğünüz gibi artık suyumuzun, e, köyümüzün suyu hazır arkadaşlar. Şuradan şöyle birazcık da şuraları şöyle tarlaya dökelim arkadaşlar. Hop, bir tane buradan. Bir tane arkaya buradan şöyle. Arkaya var ya süper. Fakir bana aldığın suları at kardeşim. Heh, yolla bakalım.
Tamamdır birader, buyur abicim.
Hadi bakalım arkaya. Gördüğünüz gibi fakir de sulardan almış. Tamamdır kardeşim. Heh, tamamdır arkadaşlar. Şuradan şöyle buradan da suyu dökelim. Heh.
Anne vallahi yeşilleniyor la tarlam. Ana zengin olacağım la tarlam yüzünden.
Hiç merak etmeyin beyefendi. Hemen sizin evinizi de inşa edeceğiz. Şimdi arkaya ama bu evde ee, şöyle. Tamamdır. Şurayı şöyle yapalım arkadaşlar şimdilik. Böyle olsun. Evet beyefendi, evinizi de gördüğünüz gibi artık tamir ettik.
Anne çok sağ olun la vallahi siz olmasanız biz ne yapardık? Bundan sonra oyum size.
Sağ olun beyefendi. İyi günler dileriz.
Haydi birader, bir de şurayı da yapalım.
Tamamdır kardeşim, şurada bir yerde vardı, orayı da yapalım arkaya tabii ki de. Gördüğünüz gibi şurayı da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı da hızlı bir şekilde arkadaşlar bize göre.
Anne vallahi sizden adam olurmuş lan. Bundan sonra size vereceğim oyumu.
La Mahmut, bunlar harbiden iyi başkanmış lan.
He valla Osman'la bundan sonra bunlara vereceğim oyumu. Anne ben beğendim la.
Sağ olun beyefendi, sağ olun. Hiç merak etmeyin. Bundan sonra köyünüz güvende. Gel fakir. Hadi bakalım kardeşim. Evet arkadaşlar, kuyuyu da doldurdu. Köyü de mis gibi yaptık arkadaşlar. Artık evimize dönebiliriz. Evet DeadPies ailesi, videomuzda yaşar. Sona gelmişler arkadaşlar, video beğenmeyi ve kanalı unutmayın. Hadi bakalım, sağda ve solda video var. Hadi bakalım o iki tane tıklayarak da diğer videoların hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Sağda ve solda video var. O iki tane videoya tıklayın. Ortadan kanala abone olun. Ve arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hadi bakalım arkadaşlar, bay bay.